Sevgili öğrenciler merhaba. Trabzon İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yayınlanan Fen Bilimleri çalışma sorularının çözümüyle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Yeryüzünde aynı boylamda bulunan noktalara ait bazı özellikler şu şekildedir. Dikkat ediyorsanız görselimizde ekvatoru görüyorsunuz. Ankara ve Maputo şehirleri aynı boylam üzerindeymiş. Şimdiye kadar çözdüğümüz sorularda hiç boylamla ilgili bir soruyla karşılaşmamıştık. Nedir boylam? Dünyayı boyuna, boydan boya e, kat ettiği farz edilen hayali çizgilere boylam diyoruz. Ekvatorun paralelinde kuzeyde ve güneyde geçtiği farz edilen hayali çizgileri de enlem diyoruz. Boyuna çizgiler boylam, enine çizgiler enlem. Bununla ilgili iki tane de bilgi vermiş. Güneş ışınlarının gün içinde en büyük açıyla geldiği saatler aynıdır. Ankara'da ve Maputo'da güneş ışınlarının gün içinde en büyük açıyla geldiği saatler aynıdır. Ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş ve batış saatleri aynıdır demiş. Ekinoks neydi? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneşin doğuş ve batış saatleri aynıdır. Şekilde gösterilen ve aynı boylamda bulunan Ankara ile Maputo şehirleri için verilen iki özellik dikkate alındığında yargılarından hangilerine ulaşılır? Ankara ve Maputo gölge boyunun gün içinde en kısa olduğu saat aynıdır. Bu doğru mu? Güneş ışınları gün içinde en büyük açıyla geliyorsa o zaman en küçük gölge boyunu oluşturur. Doğru, bu bilgi doğru. yirmi bir Mart'ta Ankara ve Maputo'da güneş aynı saatte doğar ve batar. Ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş ve batış saatleri aynıdır demiş. yirmi bir Mart'ta bizim ekinoks tarihlerimizden bir tanesi. O zaman güneş aynı saatte doğar ve batar. Bu bilgi de doğru. yirmi bir Haziran'da her iki ülkeye de öğle vakti güneş ışınları aynı açıyla gelir. yirmi bir Haziran'da ikisi aynı yarımkürede değil. Ankara kuzey yarımkürede, Maputo güney yarımkürede. yirmi bir Haziran'da biz kuzey yarımkürede yazı yaşıyoruz. Güney yarımküre kışı yaşıyor. O zaman öğle vakti güneşin ışınları aynı açıyla gelmesi mümkün değil. Kuzey yarımküreye dik ve dike yakın gelir. Güney yarımküreye daha küçük açılarla gelir. Bu bilgi yanlış. Doğruları sorduğu için bir ve iki A şıkkı. Soru iki. Rüzgarın oluşmasının temel sebebi sıcaklıktır. Yerel sıcaklık farkları rüzgarın oluşmasına neden olur. Tabloda dört ilimizin üç günlük sıcaklık değerleri verilmiştir. İllerimiz Trabzon, Rize, Bayburt, Erzurum. Günlerimiz pazartesi, salı, çarşamba ve her güne ait gece ve gündüzleri de ayrı ayrı sıcaklıklarını vermiş. Tabloya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Rüzgar çarşamba günü Trabzon'dan Erzurum'a doğru eser. Trabzon burada, Erzurum burada. E, gündüz demiş.
Gündüz demiş. Gündüz Trabzon'da on iki derece santigrat derece, Erzurum'da altı santigrat derece. Şimdi rüzgarın yönü nasıldı? Yüksek basınçtan alçak basınca doğruydu. Yüksek basınç soğukta oluşurdu, alçak basınç sıcakta oluşurdu. O zaman rüzgarın yönü Trabzon'dan Erzurum'a değil, Erzurum'dan Trabzon'a doğru olması gerekirdi. Bu bilgi yanlış. Salı gecesi rüzgar, Salı gecesi rüzgar Erzurum'dan gecesi dediği için salı gecesi rüzgar Erzurum'dan Bayburt'a doğru eser. Erzurum'da eksi beş derece, Bayburt'ta artı altı derece santigrat derece. Soğuktan sıcağa doğru rüzgarın yönü. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru yani. Bu bilgi doğru. Doğru cevabı biz B'de bulduk ama diğerleri neden yanlış? Devam edelim. Pazartesi gecesi. Pazartesi gecesi Rize'den Erzurum'a doğru rüzgar eser demiş. Rize'de eksi üç santigrat derece, Erzurum'da eksi on santigrat derece. Hangisi daha soğuk? Erzurum soğuk. Erzurum'dan Rize'ye doğru demesi gerekiyordu. Bu bilgi yanlış. Paz-, rüzgar pazartesi gündüz Rüzgar pazartesi gündüz Bayburt'tan Rize'ye doğru, Bayburt'tan Rize'ye doğru eser. Sıcaktan soğuğa doğru muydu? Hayır, soğuktan sıcağa doğru olması gerekiyordu. Yani Rize'den Bayburt'a doğru, doğru olması gerekiyordu. Bu bilgi de yanlış. Zaten biz doğru cevabı B'de bulmuştuk. Soru üç. Elif öğretmen fen bilimleri dersinde iç içe geçirilerek oynanan dört oyuncak kutuyu şekildeki gibi numaralandırarak etkileşimli tahta ekranına yansıtmıştır. Ardından öğrencilerinden D N A, gen, kromozom ve nükleotit kavramlarını ekranda gösterilen oyuncak kutularla eşleştirmelerini ve bu yapılarla ilgili bazı özellikleri söylemelerini istemiştir. Şimdi kavramlarımız neler bizim? D N A, gen, kromozom ve nükleotit. Bunları küçükten büyüğe doğru ya da büyükten küçüğe doğru sıralayalım. İçlerinde en büyükleri etrafının protein kılıfla sarılmış olan kromozomdur. Kromozomu buraya yazıyorum. Kromozom büyüktür. Proteinle sarılmamış haline biz D N A deriz. D N A parçası. Kromozom büyüktür D N A'dan. D N A da büyüktür genden. Gen de büyüktür nükleotitten. Başka bir deyişle nükleotitler birleşir, genleri oluşturur. Genler birleşir, D N A'yı oluşturur. D N A çevresi protein kılıfla sarılır ve kromozoma dönüşür. Büyüklük sıralaması bu şekilde. Buna göre en büyüğü kromozom olduğuna göre dört numara kromozom.
üç numara D N A, iki numara gen, bir numarada nükleotit ile eşleştirilebilir kutucuklar. Buna göre öğrencilerin söylediği ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir nolu kutu ile temsil edilen yapının sıralaması canlıların akrabalık durumları hakkında bilgi verir. Bu bilgi doğru. Bir numara nükleotitlerdi. Nükleotitlerin farklı şekilde kombinasyonu ile genler meydana gelir. Ee, o yüzden de canlıların akrabalık durumlarına bakmak için nükleotitlerdeki azotlu organik bazların sıralanışına bakılır. Bu bilgi doğru. İki nolu kutu ile temsil edilen yapı yönetici molekülün anlamlı görev birimidir. Nükleotitler birleşirler, genleri meydana getirirler. Genler bizim fenotipimizde açığa çıkan tüm fiziksel dış görünüş özelliklerimizin şifrelerini barındırırlar. Bu bilgi de doğrudur. Üç nolu kutu ile temsil edilen yapının D N A, canlılarda dört farklı çeşidi olup dizilimi canlıdan canlıya değişir demiş. Şimdi dört farklı çeşidi olan nükleotitlerdir. Eğer, e, fosfat, şeker adenin ile birleşirse adenin nükleotit adını alır. Fosfat ve şeker timinle birleşirse timin nükleotit adını alır. Fosfat ve şeker iskelettir. Guaninle birleşirse guanin nükleotit adını alır. Sitozinle birleşirse de sitozin nükleotit adını alır. Ee, peki dört çeşidi olan neymiş? Nükleotitmiş, D N A değilmiş. Bu bilgi yanlış. Yanlışı soruyordu bize, C şıkkında bulduk. dört nolu kutu ile temsil edilen yapı yani kromozom ikili sarmal molekülün özel proteinlerle, özel protein diyorsa zaten kromozom olduğunu hemen anlayacağız. Oluşturduğu genetik materyaldir. Bu da doğru. D N A'yı kromozomu birbirinden ayıran kromozomun çevresinin protein, özel protein kılıfla sarılmış olmasıdır zaten. Doğru cevap. Hangisi yanlıştır dediği için C şıkkı. Soru dört. Şekilde bir D N A molekülünün birinci zincirinin karşısına A ipliği, ikinci zincirinin karşısına B ipliği gelecek şekilde kendine eşlemesi gösteriliyor. Bu görselle ilgili olarak yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? Birinci zincirle ikinci zincir açılmış, birincinin karşısına A, ikincinin karşısına da B sentezlenmiş tekrardan. Yani D N A'nın eşlenmesini gösteriyor modelde. Buna göre doğru bilgileri bulalım. Şimdi birinci zincir ve ikinci zincir birbirini tamamlayan zincirler mi? Evet, birbirinden ayrıldığı zaman birinci zinciri kim tamamlıyor artık? A. İkinci zinciri kim tamamlıyor artık? B. O zaman birinci ve ikinci birbirini tamamlıyorsa A ile B de yan yana geldiğinde onlar da birbirini tamamlayabilir. Ya da A ikinci zincirin yerini tutmuş, B de birinci zincirin yerini tutmuş diyebiliriz. Buna göre hangileri doğrudur?
A ipliği ile ikinci zincirin nükleotit dizilişleri birbiri ile aynıdır demiş. Bu bilgi doğru. A zaten ikinci zincirin bir ile iki burada eşleşiyordu. Ayrıldıktan sonra birinci zincirin karşısında eskiden iki varken yerine şimdi ne geldi? A geldi. O zaman A ipliği ikinci zincirin nükleotit dizilişi birbiriyle aynıdır. Eşlenme sonunda oluşan A ipliği ile B ipliğinin ipliğindeki fosfat sayıları farklıdır demiş. Şimdi eşlenme sırasında mutasyon meydana gelmiş, parça kopmuş, parça eklenmiş gibi şeyler söylüyor mu? Söylemiyor. Normal, sağlıklı bir hücrede gerçekleşen D N A eşlenmesinden bahsediyor. O zaman birinci iplikte kaç tane nükleotit varsa dolayısıyla o kadar sayıda da fosfat bulunur. Eşlenme sonunda da birinci ve ikinci ipliktekiler kadar yeni oluşturulan A ve B ipliklerinde nükleotit bulunur. Yani nükleotit sayısı kadar da fosfat bulunur, farklı değildir. Bu bilgi yanlış. A ve B iplikleri için gerekli olan nükleotitler sitoplazmadan gelmiştir. D N A'mız bizim, bu bilgi doğru. D N A'mız bizim çekirdek içinde bulunur. Eşlenmeyi de çekirdek içinde yapar. Gerekli olan azotlu organik bazlar, beş karbonlu deoksiriboz şeker, fosforik asitler yani fosfatlar, gerekli enzimler, bunların hepsi sitoplazmadan besin yoluyla alınıp sitoplazmaya gelmiş maddelerin çekirdek zarından içeri geçip çekirdekte eşlenmeye katılmasıyla gerçekleşir. Sitoplazmadan gelmiştir. Bu bilgi de doğru. Doğruları sorduğu için bize bir üç B şıkkı. Soru beş. Genotipleri bilinmeyen iki sarı tohumlu bezelye çaprazlanıyor. Çaprazlanma sonucu oluşan bezelyelerin genotip oranları ve genotip çeşidi grafik ile gösteriliyor. Çaprazlama ve grafiğe göre verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Parantez içindeki bilgi neymiş? Bezelyelerde sarı tohum rengi baskınmış yeşil tohuma. Baskın olanı büyük harfle gösterdiğimiz için sarı tohum baskınmış. Bunun çekiniği de e, yeşil tohumu da çekinik olduğu için küçük harfle gösteriyoruz. Küçük s yazıyorum burada. Buraya da sarı tohum baskınmış yeşil tohuma. Bunu da unutmayalım. Verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Sarı tohumlu bezelye ile sarı tohumlu bezelye çaprazlanmış. yüzde elli yani elli tane homozigot, elli tane de heterozigot birey oluşmuş, bezelye oluşmuş. Buna göre bir. Çaprazlama sonucu oluşan heterozigot bezelyeler tekrar çaprazlanırsa aynı grafik elde edilir. Heterozigot nasıl yazılırdı? Baskın özellik kendini gösterirdi, çekinik özellik onun gölgesinde kalırdı ve etkisini gösteremezdi. Heterozigot bu şekilde yazılır. Aynı özellik bakımından homozigot nasıl yazılır?
Ya büyük S büyük S yazılır ki bu sarı bezelyedir ya da küçük s küçük s olarak yazılır ki bu da yeşil bezelyedir. Biz bu homozigotun sarı mı yeşil mi olduğunu bilmiyoruz. Bunların da melez mi baskı, melez mi e, saf döl mü, yani homozigot mu heterozigot mu olduğunu da bilmiyoruz. Ama oluşan bireyleri biliyoruz biz, genotipleri. Homozigotlar varmış elli, heterozigotlar varmış elliymiş o da. Çaprazlama sonucu oluşan heterozigot bezelyeler tekrar çaprazlanırsa aynı grafik elde edilir demiş. Heterozigot demek büyük S küçük S idi. Tekrar çaprazlanırsa diyor birbiriyle, bakalım aynı grafik oluşur mu? Büyük S büyük S oluştu. Büyük S küçük S oluştu. Büyük S küçük S oluştu. Küçük S küçük S oluştu. Bu homozigot, bu da homozigot. Yarısı homozigot oldu mu? Oldu. Diğer yarısı da e, heterozigot oldu mu? Oldu. O zaman bununla ilgili ne diyebiliriz? Bu bilgi doğru. Sadece homozigot mu heterozigot mu diyor. Buna göre yarısı homozigot, yarısı da heterozigot. Bu bilgi doğru. Grafikte gösterilen homozigot bezelyelerin tamamı sarı tohumlu bezelyedir. Bu doğru mu yanlış mı? Şimdi bakalım, buna biz sarı tohumlu diyoruz ama bu sarı tohumlu büyük S büyük S de olabilir. Büyük S küçük S de olabilir. Her iki durumda da sarı bezelye fenotipte sarı gözükür. Aynı şekilde diğeri de büyük S büyük S de olabilir. Büyük S küçük S de olabilir. Şimdi büyük S büyük S birbiriyle çaprazlandığında heterozigot bireyler oluşur mu? Oluşmaz. O zaman büyük S büyük S değildir. Büyük S küçük S ile büyük S küçük S de çaprazlanabilir. Büyük S küçük S ile büyük S büyük S de çaprazlanabilir. Hani bunları tam bilmiyoruz. Her iki çaprazlamayı da gösterelim bakalım hangisinde yüzde elli homozigot yüzde elli heterozigot oluşacak. Büyük S büyük S, büyük S küçük S ile büyük S küçük S'yi çaprazlayacağım. Büyük S büyük S oluşur. Büyük S küçük S oluşur. Büyük S küçük S oluşur. Küçük S küçük S oluşur. Buradan bu homozigot baskın. Bu homozigot ama çekinik. Yarısı, yarısı da melez mi? Evet. Biz bu ikisini çaprazladığımızda yarısı saf döl, yarısı melez oluşturduk mu? Oluşturduk. O zaman bizim bezelyelerimiz bu şekilde olabilir. Bu olabilir. Peki büyük S küçük S ile büyük S büyük S çaprazlandığında ne olur? Büyük S büyük S olur. Büyük S büyük S olur.
Büyük S küçük S olur. Büyük S küçük S olur. Bunların ikisi saf döl oldu mu? Oldu. Baskın ya da çekinik demiyor zaten burada. Bu ikisi de melez oldu mu? Bu da oldu. O zaman biz bu grafiği elde edebilmemiz için iki tane melezi çaprazlasak da bu grafik oluşur. Bir melez, bir saf döl e, sarı tohumlu bezelyeyi çaprazlasak da dış görünüş olarak bunların da hepsi, bunların da hepsi zaten sarı tohumlu. Bezelye oluşur. Peki grafikte gösterilen homozigot bezelyelerin tamamı sarı tohumludur diyebilir miyiz? Şurada oluşan homozigot yeşil tohumlu bezelyeyi dikkate alarak bu bilginin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Bu çaprazlama sonucu yeşil tohumlu bezelye oluşma olasılığı yüzde yirmi beştir. Olabilir mi? yüzde yirmi beş oranında e, yeşil tohumlu bezelye oluşabilir. Eğer her ikisi de heterozigotsa oluşabilir. Ama biri heterozigot, diğeri homozigotsa sarı bezelyelerin yüzde yirmi beş oranında oluşma olasılığı kesin değildir. Buna göre kesin olan bilgiyi sorduğu için yalnız bir A şıkkı. Altıncı soruya geldik. Aşağıda iki bezelyenin çaprazlanması sonucu elde edilen bezelye bitkilerinin genotip ve fenotiplerini gösteren grafikler verilmiştir. Grafiklerde elde edilen bilgilere göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bezelyelerde uzun boy kısa boya baskındır. Uzun boy baskınsa büyük harfle gösterilir. Baskınmış kısa boya. Kısa boy da bunun çekiniği olduğu için bunu da küçük harfle gösteriyoruz. Şimdi bakalım buraya. Kısa boylu bezelyeler oluşmuş. Kısa boylu bezelye o zaman e, küçük u küçük u mudur? Evet. Bu da küçük u küçük u'dur. Yani buna baktığımızda oluşan yeni birinci kuşağın yarısının kısa boylu, yarısında uzun boylu olduğunu görüyoruz. Uzun boyluların homozigot mu heterozigot mu olduğuna bakmak için o zaman birinciye bakıyoruz. Birinci kuşakta uzun boylular heterozigot, yani büyük U küçük u. Bu da büyük U küçük u olacak. E, zaten kısa boylu çekinik olduğu için dış görünüşte kendini gösterebilmesi için homozigot durumda olması gerekiyordu. O yüzden küçük u küçük u. Bu çaprazlanan ata bireylerden bir tanesinin küçük u küçük u olması gerekir. Diğerinin de büyük U küçük u olması gerekir. Yani deneyerek bunları çeşitli çok sayıda çaprazlama yaparsanız sonucunun neler olacağını tahmin edebilirsiniz. Şunları bir çaprazlayalım şurada. Büyük U küçük u ile küçük u küçük u'yu çaprazladığımızda büyük U küçük u, büyük U küçük u, küçük u küçük u ve küçük u küçük u. Yarısı heterozigot ve uzun boylu, diğer yarısı homozigot ve kısa boylu oluştu mu? Oluştu. Bunu oluşturabilmemiz için birisinin heterozigot uzun boylu, diğerinde homozigot e, kısa boylu bezelyelerin olması gerekiyor ana baba kuşak için söylediğimizde.
Fenotipleri uzun boyludur demiş, demiş çaprazlananların. Bu bilgi yanlış. Çaprazlanan bezelyelerin gene, genotipleri heterozigottur. Birisi heterozigot, diğeri homozigottur. Bu da yanlış. Oluşan uzun boylu bezelyelerin gene, genotipleri heterozigottur. Zaten uzun boyluların heterozigot olduğunu burada da görüyoruz. Bu bilgi doğru. Yalnız üç. A, B, C şıkları yazmamışlar ama yalnız üç B şıkkı doğru. Yedinci soruya geldik. Bir öğrenci görsellerde verilen durumları fen bilimleri dersinde öğrendiği hangi olaylar ile açıklar? Bakalım neymiş bu durumlar? Aşağıda verilen görselde bir böcek türünün hayatta kalması ve neslini devam ettirebilmesi için uzun yıllar boyunca yaşadığı bazı durumlar gösterilmiştir. Birinci durumda yeşiller ve kahverengiler bir arada bulunuyor. İkinci durumda burada bir kertenkele yeşilleri yiyor. Üçüncü durumda da yeşiller hiç kalmamış. Şimdi bunları okuyalım birer birer. Birinci durumda bir ağaç gövdesinde yaşayan aynı türe ait farklı renklerde kahverengi ve yeşil böceklerin bulunduğu bir popülasyon yer almaktadır. Çeşit çeşit mi bunlar? İki çeşitler mi? O zaman burada bir çeşitlilik var. Biz bu çeşitliliğe varyasyon diyoruz. İkinci durumda kahverengi renk genlerine sahip böcekler mavi başlı ağaç kertenkelesine karşı daha iyi korunmuş ve hayatta kalmıştır. Ancak yeşil renk genine sahip böcekler av oldukları için sayıları azalmaya başlamıştır. Bunlar ağacın gövdesinde yaşıyorlar. Kahverengiler ağaç gövdesiyle aynı renkte kamufle oluyorlar yani. E, kertenkele tarafından fark edilmiyorlar. Yeşiller hemen göze çarpıyor. Böylece yeşilleri yemiş kertenkeleler. Yeşiller neslini devam ettirememiş türü e, ama kahverengiler üremeye, çoğalmaya devam etmiş. O zaman ikinci durumda e, doğal seçilime mi uğramış? Kertenkele tarafından doğal seçilime uğramış. Daha sonra hayatta kalanlar kim? Kahverengiler. Kahverengiler üreme ve yaşama e, şansı elde etmişler. Neden? Kabuklarının renginden dolayı dış görünüşleri kahverengiymiş. Ağaç gövdesiyle aynı renkte olduğu için bunlar bulundukları ağaç gövdesine adapte olabildikleri için hayatta kalıp üreme şansı elde etmişler. O zaman bu nedir? Adaptasyon. Varyasyon, doğal seçilim, adaptasyon doğru cevap B şıkkında. Sevgili öğrenciler, Trabzon İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yayınlanan Fen Bilimleri Çalışma Sorularının birinci bölümünü çözdük. İkinci bölümünün çözümü için bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.